Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Zühd kelimesi lügat manası itibariyle de sofilerin esasen ıstılahı içinde de dünyayı terk etme demektir. Dünyayı terk edene de zahid denir. Bazıları dünya ve mafihayı bütün bütün kalbinden çıkarıp atma şeklinde yorumlamışlardır bunu. Fuzûlî o duygu, o düşünceye tercüman olurken enfes altın gibi iki mısraında şöyledir. Dünya ve mâfîhâ'yı bilen arif değil, arif oldur bilmeye dünya ve mâfîhâ nedir? Arif. Zahid, dünya ve mâfîhâ'yı bilmeyen bir yönüyle ihtiyaç ve zaruret derecesinde ben bunu alırsam esasen müteveccih olmam gerekli olan alem için bir yönüyle şarj olmuş olurum. O kadar. Beni ayakta tutar bu. Fakat bir şey için benim ayakta durmam lazım. Ayakta durabilmem için azıcık bir şey almam lazım. Azıcık istirahat etmem lazım. Azıcık beşeri garizelerin isteklerini yerine getirmem lazım. Azıcık bazı cismani duygularıma cevap vermem lazım. Bunlardan sıyrılmak suretiyle ancak o zaman konsantrasyon olur. Hazreti Pir'in bu mevzudaki ona getirdiği tarif, bence bir yönüyle diğerlerinin belki ortaya attıkları tariflerin en enfesidir. Efendim, zühd, dünyayı kesben değil kalben terk etmektir. Bir yönüyle esbaba riayet edersiniz. Fakat olmuş olmamış umurunuzda değil. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a nispet edilir. Mevize kitaplarında, Dürretül Vaiz'in, Dürretül Nasihin gibi kitaplarda Hazreti Pir'in sabır kahramanı dediği o zatın genel durumu, sergüzeştisi anlatılırken Elhamdülillahillezî a'tâ fe ahazen der. Mal gider, dudaklarından dökülen söz odur. Elhamdülillahillezî a'tâ sümme ahazen. Hamdolsun Allah ki o vermişti, aldı. Şu andaki antiparantez sizin Türkiye'deki hizmetiniz açısından esasen dillendirebileceğiniz bir şey.
Evladı iyal gider, belki şeytan, çünkü messeniye şeytanı bi nusbin ve azab diyor. Orada da ona imada bulunuyor. İşari tefsir açısından belki o geldi fısıldadı onu. Nitekim öyle bir fısıldama Enbiya-i İzam da ondan masum değildir. Fevesvese ileyhi şeytan. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın. Eğer şeytan ona bir yönüyle fakat mukarrebine göre bizim seviyemizde değil. Artık nasıl süslü, püslü, alladı, pulladı yaptıysa ona cennette Allah'a en yakın olmayı ona bağlayarak şu şecereden ye dediyse şayet neyse o şecere ona göre öyle. Bize benzetmemek lazım onu. Bu açıdan da Eyüp Aleyhisselam'a diyebilir o. Başkaları da diyebilir. Kavmi de diyebilir. Hani sen Allah'a yakın insandın ama çoluk çocuk da gitti, eşin de gitti, evladın da gitti, iyalin de gitti. Elhamdülillahillezî a'ta fe akazani. Hamdolsun Allah'a ki verdi ve aldı.